Merhaba. Uykudan önceki son durak Missty ASMR'a hoş geldin. Bugün tetikleyici nesneler ve tarihçesinde patpat naylonu işleyeceğiz. Ve her zamanki gibi ASMR'daki yerine bakacağız. Patpat naylonun hikayesi genellikle birçok büyük icatta olduğu gibi bir yanlış anlaşılma veya istenmeyen bir sonuçtan doğmuştur. Kökenleri 1950'li yılların sonlarına, özellikle de modern ambalaj malzemelerinin gelişimine dayanır. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemde dünya genelinde endüstriyel üretim hızla artarken ürünlerin güvenli ve ekonomik bir şekilde taşınması ve depolanması ihtiyacı da beraberinde geldi. Bu dönemde ürünleri kırılmaktan, çizilmekten veya nemden korumak için yeni ve daha etkili ambalaj çözümlerine büyük talep vardı. Geleneksel ambalaj malzemeleri, yani neydi bunlar? Gazete kağıdı, talaş, pamuk gibi. Bunlar hem maliyetli hem de yeterince koruyucu değildi. Patpat naylonun doğrudan mucitleri iki mühendis olan Alfred Fielding ve Mark Javans'tı. 1957 yılında bu iki mühendis 3 boyutlu plastik duvar kağıdı yaratma fikri üzerinde çalışıyordu. Amaçları plastik levhalar arasına kabarcıklar hapsederek dokulu ve estetik bir duvar kaplaması elde etmekti. Ancak projeleri bekledikleri gibi gitmedi. Ürettikleri malzeme duvar kağıdı olarak kullanılmayacak kadar kaba ve işlevsizdi. Duvar kağıdı olarak kullanılmasa da bu kabarcıklı malzemenin potansiyelini fark ettiler. Hapsedilmiş hava kabarcıklarının darbelere karşı mükemmel bir yastıklama sağlayabileceğini gördüler. Bu düşündükleri ilk fikir olmasa da malzemelerin gerçek değerini anlamalarını sağladı. Bu yeni malzemeyi başlangıçta Silent Wrap, sessiz ambalaj olarak adlandırdılar. Ancak kısa süre sonra adını bugün bildiğimiz ve sevdiğimiz şekliyle Bubble Wrap, yani kabarcıklı ambalaj olarak değiştirdiler. 1960 yılında Fielding bu malzemeyi tescil ettirerek Sealed Air Corporation Şirketini kurdular. Patpat naylonun ilk ticari kullanımları biraz zorlu oldu. İnsanlar bu yeni ve alışılmadık ambalaj malzemesine şüpheyle yaklaşıyordu. İlk başta şirket bu malzemeyi sera yalıtımı olarak veya dekoratif bir ürün olarak pazarlamaya çalıştı. Ancak başarılı olamadılar. Patpat naylonun asıl amacı olan ambalajlama için ikna edici bir kullanım alanı bulmak gerekiyordu. Dönüm noktası IBM'in yeni nesil bilgisayarlarını taşımak için güvenli bir ambalajlama çözümüne ihtiyaç duymasıyla geldi. Bilgisayarlar hassas elektronik bileşenlerden oluştuğu için nakliye sırasında en ufak bir sarsıntı bile büyük hasara yol açabiliyordu. Sealed Air Corporation IBM'e patpat naylonu bir çözüm olarak sundu. Testler sonucunda bu patpat naylonun diğer ambalaj malzemelerine göre çok daha üstün bir koruma sağladığı görüldü. IBM'in patpat naylonu benimsemesiyle bu malzeme endüstride hızla itibar kazandı ve diğer hassas ürünlerin ambalajlamasında vazgeçilmez bir hale geldi. İşte patpat naylon o günden bugüne sürekli olarak geliştirilmiş, farklı boyutlarda kabarcıklar, antistatik özellikler ve biyobozunur versiyonlar gibi birçok varyasyonu üretilmiştir. Fielding ve Johannes'in 3 boyutlu duvar kağıdı hayali suya düşse de bu yanlış Anlaşılma ambalaj endüstrisinde devrim yaratan ve milyonlarca insana küçük bir keyif veren bir icada dönüştü. Patpat naylon basit bir ambalaj malzemesi olmaktan çok daha fazlasını temsil eder. Ürünlerin güvenliğini sağlarken aynı zamanda kültürel bir fenomen ve hatta bir stres giderici haline gelmiştir. Özellikle çocukken <laughs> hatırlayın, patpat naylonun temel işlevi adından da anlaşıldığı gibi içindeki hava dolu kabarcıklar sayesinde şok emici bir yastıklama sağlamaktır. Paketlenen ürünlerin düşme, çarpma veya titreşim gibi dış etkenlerden kaynaklanan darbelere karşı korunmasını sağlar. Bu hava kabarcıkları darbenin enerjisini emerek ürün üzerindeki baskıyı dağıtır. Uzun mesafeli nakliyelerde veya taşıma sırasında oluşan sürekli titreşimleri azaltarak hassas ürünlerin zarar görmesini engeller. Ürünlerin yüzeylerinin çizilmesini, aşınmasını veya kirlenmesini önler. Hava iyi bir yalıtkan olduğu için patpat naylon aynı zamanda belirli bir derecede ısı yalıtımı da sağlayabilir. Bu özellik sıcaklık değişimlerine duyarlı ürünlerin korunmasında faydalı olabilir. Diğer birçok ambalaj malzemesine göre oldukça hafiftir. Bu da nakliye maliyetlerini düşürür. Ayrıca kolayca şekillendirilebilir ve uygulanabilir olduğu için ambalajlama sürecini hızlandırır. Patpat naylonun benzersiz patlama özelliği ona sadece işlevsel bir ambalaj malzemesi olmaktan öte kültürel bir ikon ve popüler bir stres giderici aracı rolünü kazandırmıştır. Patpat naylonu patlatmak dünya genelinde birçok insan için mekanik bir stres giderici ve rahatlatıcı bir aktivite haline gelmiştir. Bu basit eylem beyindeki endorfin salınımını tetikleyerek hafif bir keyif ve tatmin hissi yaratır. İnsanlar özellikle gergin anlarda veya can sıkıntısı çekerken farkında olmadan bu naylonları patlatmaya başlarlar. Bu durum aslında antik çağlardan beri var olan stres oyuncakları geleneğiyle benzerlik gösterir. Mesela tesbih gibi. Tekrarlayan ve ritmik hareketler zihni sakinleştirme ve odaklanmayı arttırma potansiyeline sahiptir. Patpat naylon filmlerde, televizyonlarda, çizgi filmlerde ve internet mimlerinde sıkça yer almıştır. Karakterlerin endişeli anlarda veya rahatlamak istediklerinde patpat naylon patlatması yaygın bir klişe haline gelmiştir. Bu patpat naylonun sadece bir ambalaj malzemesi değil, aynı zamanda modern yaşamın sembollerinden biri olduğunu gösterir. Patpat naylonun bu popülerliği son yıllarda popülerleşen ve silikondan yapılmış tekrarlanabilir patlatma hissi veren Puppet gibi Fidget oyuncaklarının ilham kaynağı olmuştur. Bu patpat naylonun yarattığı basit keyfin fiziksel bir ürüne dönüşerek milyonlarca insana ulaşması sağlanmıştır. Patpat naylon bu çok yönlü işlevselliği ve beklenmedik sosyal etkisiyle gündelik hayatımızın vazgeçilmez ve ilgi çekici bir parçası haline gelmiştir. Basit bir koruyucu malzeme olmaktan çıkıp kültürel bir fenomen ve rahatlama aracı rolünü üstlenmiştir. Peki ASMR dünyasında nedir yeri? Az önceki Puppet özellikle çok meşhur olmasına rağmen ASMR videolarında bu patpat naylonla yapılan eylemler milyonlarca insanın rahatlamasına, odaklanmasına ve keyif almasına yardımcı olan güçlü duyusal tetikleyiciler sunar. Patpat naylon ASMR videoları için oldukça ideal bir malzeme. Çünkü birden fazla duyuyu aynı anda uyarabilen çok çeşitli tetikleyiciler sunar. Patpat naylonun en belirgin ASMR özelliği tabii ki çıkardığı ses. Bu sesler olağanüstü detayları ortaya çıkartır. Hava kabarcıklarını parmaklar veya bir nesne yardımıyla patlatma sırasında çıkan net, keskin ve ani sesler ASMR videolarının temelini oluşturur. Bu sesler tatmin edilebilir bir tekrarlayan ritim sunar ve zihni sakinleştirir. Farklı boyutlardaki kabarcıklar farklı tonlarda patlama sesleri çıkartır. Bu da ses çeşitliliğini arttırır. Patpat naylonun elde buruşturulması, Katlanması veya hareket ettirilmesi sırasında çıkan hafif kuru hışırtılar ve sürtünme sesleri birçok ASMR izleyicisi için oldukça rahatlatıcıdır. Bu da ASMR için popüler seslerden biridir. Patpat naylonun bir yüzey üzerinde kaydırılması veya diğer naylon katmanlarıyla sürtünmesi sırasında çıkan o yumuşak ve nazik sesler de ASMR videolarında kullanılır. Kabarcıkların patlamasıyla anlık olarak oluşan küçük hava boşluklarının ve hafif vakum etkisinin çıkardığı çok hafif sesler de bazı mikrofonlarla yakalanabilir ve derinlemesine bir deneyim sunar. Patpat naylonun kendisi görsel olarak da ilgi çekici olabilir ve ASMR videolarında önemli bir rol oynar. Patpat naylonun düzenli bir şekilde patlatılması, katlanması veya belirli bir desende yırtılması görsel olarak sakinleştirici ve hipnotize edici bir etki yaratır. Parmağın her bir kabarcığa bastırılışı ve kabarcığın yok oluşu oldukça tatmin edicidir. Naylonun şeffaf yapısı ışığın yansımalarını ve arkadaki nesnelerin hafifçe görünmesini sağlayarak görsel bir derinlik kazandırır. Parlak ve pürüzsüz naylon yüzeyiyle içindeki yuvarlak kabarcıklar arasında görsel ve dokunsal kontrast izleyici için ilgi çekicidir. ASMR videoları doğrudan dokunma hissini aktaramaz tabii ki. Ancak patpat naylonun parmaklar arasında sıkıştırılması, patpat naylonun patladığı andaki hafif direnç ve ardından gelen o boşluk hissi izleyicinin zihninde güçlü dokunsal çağrışımlar yaratır. Bu özellikle dokunsal duyuları tetiklenen kişiler için ASMR deneyimini derinleştirir. Patpat naylonun hafif esnek yapısı da bu çağrışımı güçlendiriyor. Patpat naylon dünya genelinde tanınan ve birçok insanın çocukluğundan beri aşina olduğu bir malzemedir. Bu tanıdıklık ve nostaljik değer izleyicilerde bir güvenlik ve rahatlama hissi yaratır. Patlatma eğilimi genellikle bir ürün ambalajından çıktıktan sonra gelen keyifli bir bonus aktivitesidir. Patpat naylonu bulmakta da çok kolay. Bu da hem içerik üreticileri hem de izleyiciler için onu çekici kılıyor. Bu malzemenin sesleri ve hareketleri genellikle tekrarlanabilir ve öngörülebilirdir. Bu düzenlilik zihni sakinleştirmeye ve rahatlamaya yardımcı oluyor. Sadece patpat naylon ve bir mikrofonla bile etkili ASMR videoları oluşturulabilir. Bu minimalist ASMR içeriği arayanlar için de çok cazip bir seçenek. Patpat naylon bu çok yönlü duyusal zenginliğiyle ASMR dünyasında eşsiz ve ikonik bir yer edinmiştir. Çıkardığı bu basit ses milyonlarca insan için rahatlama, huzur ve hatta hafif bir keyif kaynağı olmuştur. Bu malzeme basit bir ambalaj malzemesi olmanın ötesinde insan zekasının ve tesadüflerin, duyusal psikolojinin bileşimiyle ortaya çıkan kültürel bir fenomen haline gelmiştir. Bu naylonu patlatmak, küçük kas gruplarını kullanmayı ve hafif bir gerilim oluşturmayı içerir. Kabarcıklar patladığında bu gerilim serbest kalır ve bir tür mini katarsis, yani duygusal boşalım yaşanır. Bu stres ve kaygı birikimini hafifletmeye yardımcı olur. Modern dünyada birçok şey üzerinde kontrolümüz olmadığını hissediyoruz. Patpat naylonu patlatmak gibi basit bir eylem, üzerinde tam kontrole sahip olmak insanlara bir güç ve yeterlilik hissi verebilir. Bu da kaygıyı azaltır. Her patlamayla birlikte gelen işitsel ve dokunsal geri bildirim beyinde bir ödül mekanizmasını tetikler. Bu döngü tekrar tekrar patlama isteği yaratır. Tekrarlayan patlatma eylemi bazı insanlar için bir tür meditatif durum yaratabilir. Zihin bu basit ritmik sese ve eyleme odaklanırken diğer düşüncelerden arınabilir. Patpat naylonun çevresel etkisine de bir bakacak olursak, plastik kirliliği konusunda artan farkındalıkla birlikte önemli bir tartışma konusu olmuştur.
Geleneksel, yani bu bildiğimiz patpat naylonlar genellikle polietilen gibi petrol bazlı plastiklerden üretilir ve doğada çözünmesi yüzyıllar sürebilir. Bu durum sürdürülebilir alternatiflerin geliştirilmesini teşvik etti tabii ki. Mısır nişastası gibi bitkisel bazlı polimerlerden üretilen ve belirli koşullar altında biyolojik olarak parçalanabilen versiyonları var. Tüketici sonrası geri dönüştürülmüş plastikten üretilen patpat naylonlar var. Ambalaj endüstrisi daha az malzeme kullanan ve defalarca şişirilip boşaltılabilen hava yastıkları gibi alternatif dolgu malzemelerine de yönelmeye başladı. Ayrıca patpat naylona alternatif olarak geri dönüştürülmüş kağıttan yapılan ve benzer yastıklama sağlayan kağıt bazlı dolgu malzemeleri de kullanılmaktadır. Ben onlardan henüz görmedim açıkçası. ASMR topluluğu da çevresel sürdürülebilirlik konusunda bilinçlenerek biyobozunur ve geri dönüştürülmüş patpat naylonları kullanma veya alternatif doğal malzemelerle ASMR içerikleri üretme eğilimine girebilir. Ama işte mesela bunlar benim kargolarımdan çıkanlar. Bir gün işime yarar diye biriktirdim birazcık. Yani videolarda işime yarar diye. Gayet klasik patpat naylonlar. Asla bu bahsettiğim çevresel faktörler gözetmeksizin, ha belki geri dönüştürülmüştür, bilemeyeceğim. Patpat naylonun hem ambalaj endüstrisindeki hem de ASMR dünyasındaki rolü evrimleşmeye de devam edecek. Gelecekte sensörlerle donatılmış, içindeki ürüne gelebilecek darbeleri algılayan ve uyarı veren akıllı patpat naylonlar görebiliriz ya da belki torunlarımız görebilir. Ambalaj şirketleri ürünleri için özel olarak tasarlanmış ASMR deneyimini maksimize eden patpat naylonlar üretebilir. Bu da ASMR sektörünün daha da küreselleşmesini gerektiriyor. Henüz bunun için pek bir çaba harcayacaklarını zannetmiyorum. Bir de bunun bilimsel prensipleri ve duyusal etkileri eğitim materyali olarak kullanılarak çocuklara bilim, teknoloji, mühendislik, matematik konularında ilham verebilir ki bunun olabileceğine inanıyorum. Sonuç olarak Patpat Naylon, Alfred Fielding ve Mark Chavannes'in, ki bu adamcağızın soyadını baştan sona yanlış okumuş olabilirim, affola, 3 boyutlu duvar kağıdı hayalinden dünya genelindeki ürünleri koruyan ve milyonlarca insana küçük bir keyif veren bir icata dönüşen tesadüflerin ve inovasyonun bir ürünüdür.
Onun her bir kabarcığından çıkan o karakteristik ses, hafif hışırtısı ve elle temasındaki eşsiz his, onu ASMR dünyasının vazgeçilmez bir parçası yapmıştır. Patpat naylon sadece bir ambalaj malzemesi olmaktan öte, modern insanın stresle başa çıkma yöntemlerine, duyusal algılarına ve hatta çevresel bilincine ayna tutan bir kültürel simge haline gelmiştir. Patpat naylon gelecekte de hem teknolojik hem de duyusal açıdan evrimleşmeye devam edecek, göz ardı edilen ama vazgeçilmez bir rahatlama ve koruma kaynağı olarak hayatımızdaki yerini koruyacaktır bence. Haftaya aynı gün aynı saatte farklı bir tetikleyiciyle görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve yorumlarda tetikleyici fikirlerinizi bana iletmeyi unutmayın.
Hepinizi seviyorum. Kanalıma destek olmanızı bekliyorum. Huzurlu uykular.